Hapishanedeki herkes bahçede. on beş dakika ihtiyaç molası. Şu fakiri de çıkartayım da ihtiyaçlarını gidersin. Ah be fakir, sen bu hapishaneye düşecek insan mıydın? Neyse fakiri çıkartmaya gideyim. Fakir, kalk. on beş dakika ihtiyaç molası. Dışarıda hava alabilirsin. İhtiyacın varsa giderebilirsin. Bahçeden bir yere ayrılmak yok ona göre. Hadi bahçeye çıkabilirsin. Tamam polis bey, sağ olun. Ben bahçeye çıkayım en iyisi. He? Bu da ne? Burada bir sürü mahkum varmış. Bu ne böyle be? Birbirinden değişik insanlar. Tövbe tövbe. Şunlara baksana. Bunlar çok tehlikeli adamlara benziyorlar. Tıpkı bir katil gibi. Neyse ben buradan onları izleyeyim. Bakayım ne yapıyorlar.
Dostum, şuradaki adamı görüyor musun? Yeni gelmiş sanırım hapishaneye. Ona bir hoş geldin sürprizi yapalım mı? Ne dersiniz?
Evet, olabilir. Bizim kim olduğumuzu bilsin, ona göre davransın.
Haklısın dostum. Hadi gel bir yanına gidelim, onunla konuşalım.
Geliyorum dostum.
Hey sen! Bu hapishaneye yeni mi geldin ha?
Ben mi?
Yok dedem. <laughs>
<laughs>
Evet bayım, yeni geldim.
Tamam. Bizim kim olduğumuzu biliyor musun sen?
Hayır bayım, bilmiyorum. Kimsiniz siz?
Biz bu hapishanenin en güçlü çetesiyiz. Ona göre ayağını denk al. Hiç beklemediğin anda yumruğu yersin.
Ne diyorsun lan sen? Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ben çete falan dinlemem oğlum. Alırım paçanızı aşağı ona göre. Akıllı olun lan. Siz beni daha tanımıyorsunuz oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz ulan?
Ulan senin var ya, aklını alırım ulan, sen kime bağırıyorsun?
Hey, ne oluyor burada? Ayrılın. Kavga ettiğinizi görmeyeyim ona göre. Hepinizi joplarım ha. Hadi dağılın buradan hadi. Yallah.
Seninle sonra görüşeceğiz. Hadi gel gidelim. Gel buraya gel. Gördün mü? Bize nasıl bağırdı? Onun işini bitireceğiz. O daha bizi tanımamış ama tanıyacak. Tamam mı?
Sen hiç merak etme.
Hallederiz.
Fakir, sen ne yapıyorsun fakir? Onlara sataşılır mı fakir? Onlar bu hapishanenin en tehlikeli çetesi. Vallahi öldürürler seni. Bizim bile haberimiz olmadan girerler senin odana, öldürürler seni. Fakir, usludur. Sataşma onlara, tamam mı? Ama polis bey, onlar bana sataştı. Geldiler durduk yere laf söylediler. Fakir, onlar istediklerini söylerler. Sen sesini çıkartmayacaksın. Tamam abi diyeceksin, geçeceksin. Yoksa öldürürler seni. Bak, ben seni önceden tanıdığım için böyle söylüyorum. Yoksa böyle söylemem. Bu hapishanedeki insanlar tehlikeli insanlar fakir. Ona göre dikkatli ol. Neyse. Ben şimdi gidiyorum. Sakın sesini çıkartma, tamam mı? Tamam polis bey. Tamam, merak etmeyin. Ah be fakir. Senin ne işin var ki bu hapishanede? Neden suç işledin? Zenginin arabasını suya atmasan düşmeyecektin bu kötüler hapishanesine. Öf ya, burası nasıl bir hapishane böyle? Ben nereye düştüm ya? <laughs> Buradaki herkes çok kötü. Ben ne yapacağım burada? Ne oldu? Sen neden bakıyorsun? Sen de mi döveceksin beni yoksa? Hayır dostum, öyle bir amacım yok. Bak, biraz kulak misafiri oldum, kusura bakma. Ama duyduğuma göre haksız yere hapishaneye girmişsin, doğru mu? Evet doğru. Haksız yere girdim ben hapishaneye. Dostum, ben bu hapishaneden kaçmayı planlıyorum. Beraber kaçabiliriz. Ne dersin? Gerçek mi söylüyorsun? İyi de nasıl yapacağız bunu? Şuna baksana, etrafta bir sürü polis var. Dostum, merak etme. Ben orayı düşündüm. Sen iyi birisine benziyorsun. Birazcık anlat bakalım şu planını. Nasıl kaçacağız bu hapishaneden? Eğer ki bunu başarabilirsek sen benim en yakın dostum olursun, sana söz veriyorum. Tamam dostum, anlatıyorum, iyi dinle.
Bakın, o adamın işini bugün bitireceğiz. Bize şekil yapmak ne demekmiş göstereceğiz ona. Tamam mı? Herkesin içinde bize bağırdı. Biz bu hapishanenin en güçlü çetesiyiz. Ona kim olduğumuzu göstereceğiz. Tamam mı?
Merak etme abi. Göstereceğiz ona.
Evet, Çiçeğin babasına yeni bir araba aldım. Bu araba gerçekten çok hızlı. Bir yarış arabası. Şunu Çiçeğin babasına göstereyim de beni daha çok sevsin. Hey! Bakın ben geldim. Selam. <laughs>
Zengin? Bu arabada ne böyle? Vay canına! Zengin, yoksa...
Evet bayım, bu arabayı size aldım.
Zengin, bu bir yarış arabası. Bir Ferrari bu, gerçek bir Ferrari. Zengin, kaç paraya aldın bunu zengin?
Bayım parasını boş verin ya, ucuza aldım. Yani toplamda üç yüz elmas.
üç yüz elmas mı? Zengin, bu harika. Hayatım boyunca bunu istemişimdir. Zengin, seninle gurur duyuyorum. Zengin, ben hayatım boyunca bu kadar güzel bir araba görmedim ya. Kim bilir bu ne kadar hızlı gidiyordur. Değil mi baba? Evet kızım, evet. Bu o kadar çok hızlı gidiyordur ki hayal bile edemeyiz. Vay be! Zengin, gerçekten adın gibi zenginmişsin. Kalbin de zengin, gönlün de zengin. Seni çok seviyorum zengin.
<laughs> Önemli değil ya, benim için pek zor olmadı. Yani parasını verdik aldık, pek önemli değil. Yani bu da benim size bir hediyem olsun. Ben de çok beğenerek aldım. Size kısmetmiş, artık siz kullanın. Ama gerçekten çok hızlı gidiyor. Gelirken test ettim de bayağı hızlı gidiyor yani.
Zengin, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil bayım ya, ne demek yani. Çiçek ve sizin için ben her şeyi yaparım. Dünyaları bile satın alırım.
Evet, on beş dakika mola bitti. Ben şu mahkumları içeri sokayım en iyisi. Evet, mola bitti. Hadi herkes koğuşlarına, hadi. Bakınmayın, hadi koğuşlarınıza. Hey, size diyorum. Hadi koğuşlarınıza. Doğru odalarınıza çıkıyorsunuz, hadi. Hadi fakir, beklemeyin burada. Hadi koğuşlarınıza. Girin hapise hadi. Neyse bayım, herkes koğuşlarına gidiyor. Artık biz de gidelim. Fakir dur, gitmeden bir şey söyleyeceğim. Bak, yarın yine aynı saatte mola olacak, on beş dakika. Tamam mı? O molaya kesin çıkman lazım. Daha detaylı bir şekilde konuşacağız fakir. Tamam mı? Ve buradan kaçacağız. Sen hiç merak etme. Tamam mıyım? Hiçbir şey çaktırmayalım da polislere. Neyse, ben gidiyorum. Yarın konuşuruz. Görüşürüz fakir. Görüşürüz bayım. Evet, buradan kurtulmak için bir şansım oldu artık. Oley, oley. <laughs> Tamam, herkes koğuşlara girdi. Ben şu kapıları kilitleyeyim. Oh be, bugün de bitti. Fakir. Buyurun polis bey. Nasıl geçti hapishanede ilk gününe? Mutlu musun? Hayır polis bey. Çıkmak istiyorum buradan. Çıkamazsın buradan fakir. Cezanı çekmeden çıkamazsın. Neyse.
Yarın yine aynı saatte mola olacak. Çıkarsın dışarıda biraz hava alırsın. Burada da günler böyle geçiyor fakir, ne yaparsın? Neyse, hadi iyi geceler. Sağ olun polis bey. Ah be fakir. Şu hapishanede bir sana acıyorum. Çünkü çok iyi bir çocuksun. Ama yaktın gençliğini. Hey gidey.
Yarın o adamın işini bitireceğiz. Bizi tanıyacak o. Kimiz öğrenecek. Tamam mı?
Tamam abi, sen nasıl istersen.
İşte. Bu bıçakla o adamın işini bitireceğiz, tamam mı?
Tamam abi, sen hiç merak etme. Yarın halledeceğim.